Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Semih'le birlikte Stickman Party'ye yeni gelen güncellemeyi deneyeceğiz.
Merhaba.
Evet, hoş geldin Semih.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, hemen iki player diyoruz. Bu arada yeni bir şey keşfettik. Şuradan hemen gösterelim. Şöyle bir geri gelelim şuradan.
İsimler
Mağazadan e, bir, iki, üç player'da isimlerinizi koyabiliyorsunuz.
Aa bak şu üçüncü play'i de baran yap.
Acaba acaba oyun içinde e, bu isimler gözükecek mi?
Dördüncüsü de İpek yap.
Onu merak ediyoruz. Şimdi hemen yeni gelen oyunlarımızı kilitliyoruz. Hatta üstüne bir tane, hadi üstüne de bunlardan seçelim. Arkadaşlar bu arada bugün doğum günüm.
Hayalet olmazsa olmasa.
Ondan yorumlarda doğum günümü kutlamayı unutmayın. Nice.
Arkadaşlar bir de yüzden fazla like
Evet, mükemmel. Neyse biz videomuza bakalım.
ve abone de olun.
Ee, tavuğu yakalım. dokuzda da tavuğu yakalamak yapalım. Tamamdır.
Allah'ım yine.
Evet, bu oyun birazcık garibe benziyor. Nasıl bir oyun lan bu?
Aa bu zombi.
Aa, adam zombiye dönüştü.
Aa bak böyle deliklerden zombi sıkıyor.
Bu zombileri biz yakalayamıyoruz mu ya?
Aa bak.
Aa, ittiriyorum seni.
Al. Aa.
Aa, aa, aa,
Gel lan. Gel buraya.
aa,
Sen beni öyle ittirirsen ben de seni öyle ittiririm kız.
aa. Kazanma efekti falan da olmuş. Nice. Ben kırmızıyım bu arada.
Ben, ben de mavi.
Botlar da yeşil ve sarı.
E, hiçbir şey arkadaşlar hiçbir işe yaramıyorsun. Boşuna yapmayın.
Aha.
Tamam mı? Ah.
Altınlar daha çok veriyor.
Hmm. Ben bombayı alıp sana sana, sana patlatsam.
Oğlum bana oynamayın.
Al. Eksi. Ben sana bomba patlattım.
Hı.
Ben su gümüşle daha pahalıdır. Altın. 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 Hatta
Ah. Ya hayır, biliyordum botun kazanacağını ya.
o, o, or, orada var ya ben sana çok güzel troll yaptım.
Ya ne <coughs> ay, ay sorry.
O, sana bomba arkadaşlar gördünüz çok güzel bomba patlatmadım mı ona?
Vallahi.
Ya ben ne diye sana sordum?
Sonuncu oldun ya oğlum, puana hiç bakmıyor mu?
Lan ben, ben sana eksi yüz.
Neyse hemen devam edelim.
Aa bu ne?
Evet, burada da bir bir oh.
<laughs>
Kafamı bir oh.
Aa kendi takımımıza
Atamıyoruz. Atabiliyoruz mu?
atıyoruz.
Al bakayım.
Oh. Uf.
Al. Oh.
Bana atma. Bana atma. Bak ben. Hop bırak. Hayır.
Oh. Hiç atamadım lan.
Aa, bak bana attı gördün mü? Sirke.
Şak dedim kafasına Semih'in.
Sirkef. Sak.
Şak dedik kafasına Semih'in.
Ya. Bak. Bana oynanıyor. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz.
Yo.
Bak bak. Uşak. Aa, Zeus.
Sak dedik. Uf. Headshot. Ya sekiz.
Nasıl ya? yedi altı kazandılar ya.
Aa. Bak üstünde Semih yazıyor tamam. Tamam çok bir şey yani.
yedi altı kazandı. Ee, aynen oyun içinde üzerimizde yazsa daha güzel olur.
Evet. Bir, bir de burada.
Evet bakalım bir diğer yeni oyunumuz neymiş?
Bu ne? Aa. Aa. Ma.
Aha, burada topu tutacağız, kaçıracağız. En uzun topu kimdeyse o. Benden topu almaya çalışacaksınız.
Ya.
Hop, fake verdim.
Ya. Ya Yaşa sen nereden geliyorsun aha?
Oh, yeşil aldı. Aha, sarı aldı.
Sss, gel. Sarı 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 hop.
Aha, mavi aldı.
Hayır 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 hayır.
Oo, yetmiş üç mü? Ne?
Ta tamam ben ikisi aldım. O güzel.
Efektler yine aynı. Sen ne üflüyorsun lan? altı altı. Aa, oha. Dur bir dakika ya. Aa, bu ne?
O bu ne? Aha bom Aa şeyleri patlatacağız. Balon, balon patlamıyor ki.
Hayır, patlamıyor. Nasıl patlatıyor? Ha, kendi rengimizdeki balonları patlatacağız.
E kendi renk ha.
Aa, hepsi yeşil oldu. Aa.
E patlamıyor balonu.
Oo, balon patlamıyor lan.
E, aynen.
Aa, patladı bir tane.
Ha! Aa bak anladım ben.
Ben de anladım. Ah, oh.
Eksi mi yiyorsun? Ha evet. Kendi
Başkasının balonunu patlatınca eksi yiyorsun. Oo, biz oyunu anlayana kadar botlar içimizden geçti yani.
ben bir de eksi almıyorum.
<laughs> Semih bir de eksi on yedi. Eksi on yemek nasıl bir duygu Semih Bey? Oğlum bot kazanıyor lan.
A, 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 abi e-spor bot daha geri dönmüş.
Bot kazanıyor.
Aha. Ya bak sirke fresh mi şurada?
Ehe vın. Aa, ben kırmızıydım, unuttum kendime. Vın nın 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 nın. Bu arada oyunlar güzelmiş, yeni gelen oyunlar.
Runner yapıyorum. Speedrunner.
Runner runner speed runner. Evet, Semih arkamda kaldı. Yarışı ben kazanacağım galiba. altı saniye, beş, dört, ye lan şunu artık. Yemedi ya. Kesinlikle sponsor değil.
Evet. Hayır, teşekkürler diyoruz. on puanla üçüncü mü ikinci mi kaldım acaba?
Evet ikisi.
Ayda. Burayı editlemek lazım şimdi. Evet, mükemmel.
Ha hayalet çok severim.
Aa hayalet lan.
O ne?
Lan ooo, duvar içi geçti. Aa hayalette biz canlanamıyoruz. Oha yeni gün. Aa ben canlanamadım.
Hayır hayır bana niye geliyorsunuz?
Geçtim.
O, sen neden sallama, sallamadın? O diye yazdı. Gördün mü?
Allah Allah. Değişik şeyler gelmiş ya.
Aa, ama.
Ama güncellemede bayağı şey getirmişler ve botların... Aa kimse kazanamadı. Benim.
Ha tiye beraberlik.
Niye beraber verdi ki? Uf uf.
Ben ninjayım. Bana sa saldırmayın. Ben normal insanım. Normal insanı mı saldırıyorsunuz?
Oh bana vuruyorlar. O benim. Şok dedim, içinde patlattım.
Ben normal insanım. Ben...
Bak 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 bak.
Hop. Ya sataşmayın normal insana. Hua.
Oh.
Ben de kırılıyorum. Ne a? Oo.
Sen de ister misin?
Sana tokat atmak. Var ya.
Oo!
Kır payı. Kır payı değdi.
Hepsi hesaplanmıştı. İlk yeşil ölmüştür inşallah.
E, e neden?
E, oo, yeşille birinciliği paylaşıyoruz.
E neden ona puan geldi?
Aa yok. Aha en sevdiğim.
Ha ka ya bak bu, bak bu tavuk bu tavuklar beni sevmiyor.
Tavuk çalma oyunu.
Benden kaçıyor. Gel öyle. Aa, öyle kaçar.
Hepsi ortada birikince güzel oluyor ya. Kolay yakalanıyor.
Ya bak şu tavuk aşağıdaki tavuk ne? Gel buraya.
Aha. Ya o bunu da Semih kazandı ya. Ama ama ama.
Hmm.
Biz botla aynı puan aldık herhalde. Hayır ya. Hayır hayır. Tek başıma birinciliğim. Bot da bana ortak oldu. Bot sevin lan. Evet bir de beşlik girelim hemen yeni oyunlardan. Şampiyonluk diyelim, iki player diyelim. Botlarla oynayalım. Ya da botlarla oynamasak mı?
Oynayalım ya.
Oynayalım oynayalım. Hemen tak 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 tak.
Aa, bunu oynamadık.
Aa, şövalye maçı. Allah Allah. Oynadık sanki ama.
Ha, oynadık oynadık o şeyde.
Seni şöyle bir ittirelim ya.
Abi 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 yapma yapma.
İttirelim seni. Hayır hayır. Ya şimdi ben... Oh oh. Ya bak. Ben öldüm orada, yeşil bana kafa attı ya.
Ay.
Ben zombi oldum, yeşil bana kafa attı.
Dan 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 dan. Dan dan.
Dain dain ne ya? Ama ya. Oy.
Bak sakın.
Bak bak ben sana götürüyor muyum? Bak.
Abi. Aa, sağ yeşil ya. Bak abi bana götürme. O oynarken ben sana şey atmıştım. Gümüşlerden atmıştım. Böyle.
Sana da bir bomba atayım.
Hop.
Aa, götüremiyorum.
O, aa bak bana oynuyorlar.
Tabii sana oynayacaklar.
Ha, hayır, hayır yani.
Oha. Oha çok parlak bu.
Ha, hayır yani bana veriyorlar.
Ne oldu?
A, asosyesi bana verdi.
Boom be. İki tane altın götürdüm ya. O direkt yüz ileri zaten. üç yüz doksan beş puanla birincilik.
Ha.
Hmm.
Bir, bir.
Vallahi arkanızdan geliyorum. Hemen ensenizdeyim bak.
Ben de senin sendeyim. Ki, kim kime eseliyormuş?
Şak dedim.
Ya bana atma Yesir bak.
Sarı da bana attı.
Hop bırak. Aa. Hop bırak. Uf uf uf. Hop. At. Aa bak bir, bir kendi takımımızda. Aa.
Ama puan kazanmıyoruz.
Kazanıyoruz.
Kazanmıyorsun.
Kazanıyoruz. Bak bak. Aa, bak artı bir yazdı.
Aa, artı bir.
Hop. Ah. Ah.
Size bir yalnız o artı bir. Üf.
Aa. Ya. <laughs> Abi asosyal ne oldu biliyor musun?
Hayır.
Ama değdi.
Ama ölmedin.
Evet. Aa bak ne yaptım biliyor musun? Ben onu şıp diye attım seni yola.
Bu ne enerji Semih Bey sabah sabah.
Vanessa Vanessa.
Alırım topu kaçarım, alırım topu kaçarım, alırım. Hop şöyle fake'imi verdim. Oha, yeşil speed boost.
O speed buyurdu sesi. Ya bak.
Oy oy. Hop şöyle kaçmaya devam.
Nereden fake versen?
Oha! Abi manyak oynuyorum he.
Ya bak. Ben. Speed Builders.
Bum be, bu sefer seksen yaptım lan. Oha.
Ben, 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 ben topu hiç almadım ve hediye verdi bana.
Bir ev aldım. Bir saniyeliğine.
Hay ana.
Semih ikincilik şansım var.
Ha yine bak eksi. Ya bak önüme gelmesin.
Aa, önüme geldi benim de.
O, o, orada rengarenk balon var. Onu ben patlatacağım. Sıkır.
Aha, benim her, her şey benim oldu. He, o rengarenk balonu patlatınca şey oluyor. Full senin rengin oluyor balonlar.
Ha, ha, oh.
Hayır. Aa, e
Eksi.
kafamı da vurdu ya.
<laughs> Oh, az kalsın diyordum.
Oha, on altı, on yedi, on, on sekiz mi? Ne?
Bonus mu? Ne? Bonus falan gelmedi.
Alim mi?
He, hepsi ben patlatıp önüme geçti senin balonların hepsi. Hepsini itti, ittirerek benim önüme geçirdin sen.
Adam.
Şirkaflık, şirkaflık, şirkaflık.
Evet, değişik bir ses tonuyla videoyu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Daha fazla sup, e, ne lan <laughs> oyun ismini unuttum ben, biliyor musun? Daha fazla Stickman Party istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.
Bak bu kanal neyse varsa.